bir ikinci Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı sayfa yüz altmış dokuz cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir ikinci Sınıf İnkılap Tarihi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz altmış dokuz. İsrail Devleti'nin kurulması Orta Doğu'da ve dünyada bugün de süren hangi sorunların ortaya çıkmasına yol açmıştır? Cevap, Filistin Devleti'nin sorunlarını ortaya çıkarmıştır. bir ikinci Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları T C İnkılap Tarihi Ders Kitabı sayfa yüz altmış dokuz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.